İkizler ve yükselen ikizler kendi sesinin yankısında. Duydukların mı, duyurdukların mı? Uranüs'ün burcuna geçmesiyle birlikte hayatında görünmez ama derin bir değişim başladı sevgili ikizler. Geçtiğimiz haftaki Oğlak Dolunayı ise seni paylaşım, güven ve bağlılık konularında önemli bir farkındalığa götürdü. Bu hafta o farkındalığın iç yankısı devam ediyor. Merkür Aslan burcunda ilerlerken düşünceler daha belirgin ama bir o kadar da tutkulu. Konuşmak, anlatmak, açıklamak isteyebilirsin. Ama bazen kelimeler değil, kelimesizlik yankı bırakır. Ayın Balık, Koç ve sonrasında Boğa burcundaki seyri hem dış dünyadan gelen sesleri kısmana hem de içindeki sesleri daha net duymana neden olabilir. 18 Temmuz'da Merkür Retrosu başlıyor. İşte tam da bu noktada neyi nasıl ifade ettiğini, kimlerin ne dediğini ve neyi neden duyduğunu tekrar gözden geçireceksin. Özellikle yakın çevren, kardeşler ya da yazılı sözlü iletişim kanallarında geçmişten gelen konular gündeme taşınabilir. Duygusal olarak içe kapanmasan da dışarı verdiğin izlenimlerle içeride yaşadığın arasında bir eşik oluşabilir. Bu hafta senin için yankı odası, zihinsel bir sessizlik denemesi. Çünkü bazı cevaplar sadece kendi sesinle baş başa kaldığında ortaya çıkar. Haftanın mesajı, sessizlik bazen en güçlü cevaptır. Duygularını susturma ama onları da bağırarak anlatma.